Selamlar, ben Semih. Bu benim dünya birinciliği olan Bosna Hersekli arkadaşım Enis. Çok efendi bir çocuktur kendisi. Bugün ona V S gelir misin yazdım ama onu ufak bir şaka yapacağımdan hiç haberi yok. Bugün her maç desteme Evrim Mega Şövalye artı Evrimi Pekka alacağım. Deste çok pahalı oluyor ama evrimler çok güçlü olduğu için karşı taraf için bayağı sinir bozucu olabiliyor. Hem o para yatırmadığı için bu evrimler onda hiç açık değil. Bu arada arkadaşlar YouTube algoritmasında azıcık toparlamayı başardık. Eğer beğeni atarak destek olursanız ve yorum yazmak için YouTube çabuk algoritmayı düzelt gibi şeyler yazarsanız efsane olur. Hadi başlayalım o zaman. Evet, tabii ki de bol şanslı bir emojimizi atıyoruz arkadaşlar. O zaman direkt köstebekle başlayabiliriz. Biliyorsunuz arkadaşlar bende kurgu olmaz. Hiç haber yok. Şu an sadece normal V S atıyoruz zannediyor. Ya herhalde Pekka destesi oynuyor klasik. Ortadan iskelet bırakalım ama çarpma atma ihtimali var. O yüzden avcı da bırakmak lazım arkasına. Oo, nasıl mı Haydut? O hayalet kulemize vurmasın ya. Goblin ikici bırakacağım. Şimdi koşmaya başlıyor, hadi. Yalnız koşarken kendi kendine canı gidiyor. O yüzden evet, kuleye varamadı bile. Arkadaşlar bu maçı yenmemiz lazım. Oo, Pekka bir saniye. Pekka beş x'ini bedavaya yer şimdi, izleyin. Çok iyi takas be. Hem evrimle çevirmiş olduk. Şimdi Enis o kadar mutlu ki. Diyor ki şu an oh elinden Pekka çıkardı. Ben de Pekka ile saldırabilirim ama elinde Mega Şövalye olduğunu hiç bilmiyor. Tepkisini merak ediyorum. Bıraktım Mega Şövalye'yi. <laughs> Şaşırdı, vay be diyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Vay be. Boşluk çok güzel. Böyle hızlı atınca adam tepki veremiyor. Şimdi elinde Pekka olmadığına göre ya hayalet atacak ya haydut atacak. O yüzden iskelet ejderlerini bıraktım. Havaya vurmuyor onlar sonuçta. Güzel güzel ejderi güzel çalıştırdık orada. Arkadaşlar şimdi köstebek atacağımı biliyorum ki hayalet atacak. Yani hayalet atacak ve köstebeğimi yiyip sonra geri atak yapacak bize. O yüzden bile bile neden böyle bir şey yapayım? Hem evrimle çeviremeyeceğiz köstebekte, evrimle değil çünkü. O yüzden en iyisi şimdilik beklemek. Birazdan elimize evrimi Pekka artı evrimi Mega Şövalye gelecek. Biz Goblin bırakalım ya. Şu anda oyundaki e-sporcular bile evrimi Mega Şövalye'ye para vermiyor. Çünkü biliyorsunuz altı gün oynayınca oyunu bedavaya alabiliyorsunuz. Bıraktım evrimi Pekka'yı, hadi bakalım. Adamın da atması lazım şu an evrimi Pekka. Şu avcıyı bırakıp üstüne Mega Şövalye atalım. Oh, Pekka eritti bizim Mega Şövalye'yi ya. Neyse bizim Pekka'nın yolu açık. Basalım biz ejderlerle. Hemen boşluk.
Hadi Pekka. Ah be. Var ya şu an ikimiz de birbirimize vuramıyoruz nedense. Defansımız kuvvetli olduğu için. Güzel savunma. Bir Pekka daha atalım hadi. Muhtemelen o da Pekka atacak bu arada. Şimdi bizim Mega Şövalye bir yandan da çalıştırmamız lazım. Neyse önce şu Pekka'yı geçmemiz lazım. Goblin Yıkıcı'yı bırakalım. O da büyücü atacak. Boşluğum hazır. Beklemeden direkt yapıştıralım. Yok, geçemiyoruz bu defansı. Büyücü geçirtmiyor ki arkadaşlar. Boşlukla öldüremiyoruz büyücüyü. Neyse evrimi Pekka'yı bıraktım şimdi. Hadi birimiz başaracak. Şu an var ya çok fena bir savaş veriyoruz. İkimiz de vuramıyoruz ama. Bırakalım Goblin Yıkıcı'yı bir yandan da orayı süpürsün. Dojlamaya çalışalım. Defans göstermek şu an çok agresif oynuyor. Ne avcıymış be. Sağ tarafı da alıyoruz. Avcı var ya bizi kurtardı. Avcı bir, köstebek iki yani. Boşluk döndürmeye çalışalım ki boşluk bitiyor galiba. Vay be, ben çalışması beklemiyordum. Bu tamamen troll bir deste yani, karşıdakini kızdırmak üzerine. İyi oyuncu diyelim ama muhtemelen diğer maçlarda çalışmayacak. Aha, bir anda kule aktivasyonu gördüm ben orada. Arkadaşlar Enis şu anda ne düşünüyor biliyor musunuz? Bir seferliğine Mega Şövalye artı Pekka evrimi aldım diye düşünüyor ama aslında <laughs> her zaman bu durum böyle. Bakalım ne zaman fark edecek, sistemi çözecek. Mega Şövalye bıraktım. Bu agresif aslında. Ama bence çalışacak. Tamam, Kraliyet Devi oynuyor. Elektro hattına göre, keşiş hattına göre Kraliyet Devi oynuyor. Güzel. Şimdi keşişin en büyük antilerinden bir tanesi Pekka'dır. O zaman silahımızı gösterme vakti geldi. Bıraktım Pekka'yı. Keşişin özelliği basmadan bir varil sallayabiliriz oraya. Eee varilimizi önce attık. Yok artık. Ya tabii şu an haksız da olabilirim ama e, sarıp bakamıyorum. Benim gördüğüm orada biz önce attık. Adam sonradan bastı özelliği. Neyse siz geri sarıp izlersiniz orayı. En azından kuleyi vermeyelim. Bence efendi gibi bravo diyelim Enis'e. Hatta bir de kalp atabiliriz. Kuleyi vermedik de on üç canımız kaldı yani. Aynı şey. İksirimiz yok arkadaşlar. Şu an o kraliyetlerini yiyeceğiz. Ya da Mega Şövalye evrime yetiştiği anda basacağım. Zaten geri ettiriyor bir anda. Hadi bakalım. Burada çok çalışır. Bravo. E çok zevkliymiş. Golem, Kraliyet Devi, Dev. Bunların hepsini Mega Şövalye evrimi ittirecek.
Onları süpürür mü acaba? <laughs> Hepsine tek tek vuruyor. Aha. Oo, Enis şu anda beş iksir kullandı keşişe. Bence çok agresif oynadı. Pekka'yı bırakalım. İksir karımız zaten şu an devam ediyor. Arkadan kart atsak da. Şimdi Enis'in havaya vuran tek kartı büyücü. Eğer o büyücüyü bir şekilde öldürürsek balonla yolumuz açık. Kasırgayla çekelim evrimi Pekka'ya. Of, balıkçı promosyon geldi. Pekka can dolduracak derken balonu bastık. Elimizde dondurma da var bir de. Bu evrimin Pekka neden bu kadar güçlü? Yapıştıralım dondurmayı. O sağ tarafla uğraşırken biz de köprüden Pekka'yı basalım. İksiri biter çünkü. Vur Pekka. Bravo. Ah Enis ah. Evrimlerin gazabına uğradı. Bir daha balon basacağım. Tek havaya vuran kartı büyücü. Ona da dondurma atınca zaten kilitleniyor. Kasırgayla sağ kule yıkmamız lazım. Vay be. <laughs> Bayağı iyi comeback'ti. Hemen korumalar. Arkadaşlar Mega Şövalye artı Pekka ile deste yapmak ne kadar zormuş ya. Deste yapacağım diye çocuğu bayağı bekletiyorum. Yakın menzil kullandı diye Mega Şövalye'yi direkt bırakalım ya. Mega Şövalye'nin çalışması lazım burada. Bence var ya, anladı bizim taktiğimizi. Bizim her maç böyle Mega Şövalye artı Pekka oynadığımızı anladı bence. Bundan sonra anti almaz umarım. Boşluğu bırakalım. Bence değen bir boşluk bu. Evet, gayet değdi. Şimdi oraya zıplarsa Mega Şövalye efsane olur. Şimdi arkadaşlar Enis Topçu Kulesi'yle oynuyor. Yani gecesini böyle bırakabiliriz. Gecesi var ya, Topçu Kulesi'ne karşı oyundaki en iyi kartlardan bir tanesi. Hatta baskı olsun diye tersten de bir yarasa bırakabiliriz. İlla daha fazla iksir kullanıyor. Eyvah, İskelet Kral'ın özelliği fullenecek. O yüzden köprüde bir an önce basamadan öldürmemiz lazım. Pekka'ya bastım. Madenci çok iyi attı, bir şey yapamıyoruz. <laughs> Evet, elimiz tamamen kilitlendi. Ama en azından kuleyi kaybetmeyiz yani, comeback atma ihtimalimiz hala var. Geçen maçta attığımıza göre bu maçta niye olmasın yani. Ama harbi eşleşme tersmiş yani. Ejderlere karşı bir şey yapamıyoruz. Neyse, elimizden geleni yapalım. Mezarımız var ve karşı topçu kulesi var ya. Bence comeback atma ihtimalimiz hala var. Hadi bakalım, Evrimi Mega Şövalye'nin güzel bir şeyler yapmasını bekliyorum. Bırakalım o kuleyi ya. Artık zorlamanın bir manası yok bence orayı. Tüm iksirimizi atakta kullanacağız şimdi. Bırakalım gecesini yarasa çıkarsın. Tamam, mezarlığı sallayalım bir de. Yarasalar o iskelet ejderleri öldürebilir.
Bravo Mega Şövalye. Aa, oklar güzel kurtardı ama hala vaktimiz var. Bu sefer de evrimi Pekka ile mezarlığa atabiliriz. Canları toplamaya başlayalım Pekka ile. Pekka'nın işine geliyor o iskeletler. <laughs> Sadece can topluyor yani. Şu top arabasından bir kurtulmak lazım. Bırakalım cadıyı. Bir daha mezarlıkla gireceğiz. Hadi bakalım. Oklar çok güzel hadi. Yok yok, Enis çok iyi oynadı. Orada attığı madenci mükemmeldi ya. Tebrik etmek lazım Enis. Evet arkadaşlar, o zaman diğer bir maça da. Umarım taktiğimizi çözmemiştir. Balıkçı var ya şimdi güzelce ortaya çeker madenciyi. Arkadaşlar beyin fırtınası yaptım. Daha nasıl deste yapabilirim diye. Böyle bir birinci destesi yapmaya karar verdim. Bence gayet güzel gözüküyor. Hadi bakalım, umarım çalışır yani. Zaten Goblin Yıkıcı falan güçlü olduğu için ben bu destenin çalışacağını düşünüyorum. Bence burada Pekka'yı bırakalım. Çünkü bence Enis şu anda balon oynuyor. Yani madenci, çarpma, bomba kulesi. Başka deste olamaz ya. Cellat, kasırga, madenci, balon destesi. Evet, cellat da gördük. Eyvah eyvah, biz biniciyle nasıl vuracağız? Bravo be Goblin Yıkıcı. Nasıl vurdu orada? Binici nasıl vuracağız biz? Kasırgası var, destesi hızlı ve bomba kulesi var. Oraya iskeletler atabiliyor, o yüzden okları salladım. <laughs> Ha, çok güzel tahmin. Bir de oklar sayesinde iki vuruşta öldürüyor şövalyeyi Pekka. Basalım arkadan Mega Şövalye. İnanılmaz karımız var o Pekka'dan dolayı. E, köprüden şimdi birinci atsam bomba kulesi atacaktı. O yüzden arkadan çıkmak daha mantıklı. Hadi bakalım. Bekleyelim, kart atmayacağım. Başka bir kart atması daha lazım. Tamam, yedi iksire yedi iksir attı. Gelin iksirimizi değerlendirmeye devam edelim. Şu an demek ki karımız devam ediyor yani yedi iksire yedi iksir attığına göre. Şimdi biniciyi sallayalım. üç iksir kullansın, iksiri bitsin. O sırada Goblin yıkıcı vursun. Şu an iksiri sıfır. Aferin Goblin yıkıcı. Arkadaşlar bunu söylemekten yoruldum ama iksir karımız devam ediyor. Pekka'yla biraz da önden çıkalım. Hem iksir toparlaması için daha az zaman tanımış oluruz. Hem de cellat hiç vurmaz. Gerçi Enis'in tarafından iyi şeyler de oluyor. Çünkü iki x onu birazcık şu an durumdan kurtaracak. Boşlukta öldürelim binasını. Sonra Mega Şövalye basalım. Dümdüz gitmesi lazım Mega Şövalye'nin şimdi. Aa, güzel oynadı. Balıkçıyla şu cellatı veya şövalyeyi çekmeye çalışalım. Evet evet. Şimdi durumlar biraz Enis'in tarafına döndü.
Oh, balon vurmadım, bravo. Şu ana kadar maça hüküm sürdük ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Havaya vuran tek kartımız büyücüyken balonu durdurmak çok zor. Boşluk da her zaman çalışmıyor. Madenci atsa altına mesela çalışmayacak. Balıkçıya çekelim, kule balonu görsün. Ah, güzel kasırga attı. Arkadaşlar bravo diyelim, harbi iyi oynadı Enis. Bravo. Mega Şövalye'nin sevdiği pozisyonlar bunlar. Muhtemelen iki nokta altı veya birinci deprem oynuyor. O yüzden mezarı sallamakta hiçbir sıkıntı yok. Direkt sallayabiliriz yani. O Tom Brady'den çıktı. Ana kuleyi açmaya çalışacak. O birazcık eli kaydı sanki. Bence bu durumda yakalamışken köprüden her şeyi basalım. Çünkü eğer kuleyi yıkamazsak comeback atma potansiyeli var. Fişekçi ne çalıştı be. <laughs> Tek başına fişekçi yedi iksir yedi. Yarasa çok temiz orayı alır. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Ağır destelerin antisi hızlı destelerdir. Ve bizim destemiz aşırı ağır olduğu için muhtemelen Enis'in comeback atma potansiyeli o yüzden yüksek dedim. Ki bir de her birinci attığında muhtemelen vuracak. Mega Şövalye'nin pozisyonu çok güzel. Özelliğini bassa bile Mega Şövalye süpürecek orayı. İzlemesi çok zevkli değil mi ya? Bir tek ben mi zevk alıyorum şu Mega Şövalye'yi izlerken? Ana kule aktivasyonu yapacak, mezarlığı bastım. Maçın başında bunu yapmaya çalışıyordu. İyi, güzel vurduk. Arkadaşlar geçmiş olsun diyorum çünkü bundan sonra mezarlıkla vuramayacağız ana kulesini açtığı için. O yüzden boşluk oklar, boşluk oklar, hep bunu yapmaya çalışacağız. Ki biz bunu yaparken bize sürekli saldıracak. Biniciyle, evrimi fişekçiyle. O yüzden zor dönemler başladı. Biz boşluğu erkenden bırakalım da daha kolay olsun sonraki seferler. Önümüzde atmamız gereken bir sürü boşluk var daha. Binici atacak, sonra arkasından fişekçi atacak. Oklar hazır. E, fişekçi yine vurdu. O zaman sağ tarafı gece atısıyla kilitleyelim. Sonra boşluğu döndürmeye çalışalım. Ama fişekçi yeme ihtimalimiz var. O yüzden yarasayı biraz önden basıyorum. Tamam, boşluk geldi. Ha gayret. <laughs> Böyle böyle almaya çalışıyoruz maçı. Yok, dojluyor. Dojlayınca az vuruyor. Evrimin fişekçi basabilir, o yüzden yarası attım. Yalnız birinci çok vuracak. Sanki kule canı bitmiyormuş gibi hissediyorum. Sürekli boşluk atıyoruz ama sanki böyle boşu boşuna atıyormuşuz gibi.
Ah, birinci çok vuruyor. Bravo. Aa, Pekka Pekka Pekka. Hadi Pekka yaparsın. Boşluk oklar alıyor mu? Vay be, inanılmaz efsane maçtı. Evet arkadaşlar, ben çok eğlendim. Bugün Enis'e böyle bir ufak bir şaka yaptık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Her gün on yedi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.